Kalbimdeki Umut. Bir zamanlar masmavi bir gölün kıyısında rengarenk çiçeklerle dolu bir evde Çınar adında bir çocuk yaşarmış. Çınar'ın en sevdiği şey anne ve babasıyla birlikte oyunlar kurmaktı. Bazen oyuncaklarını alıp doktorculuk oynar, anne ve babasını iyileştirir, tedavi ederdi. Çınar'ın dünyası oyunlar, oyuncaklar ve ailesinin sevgisiyle doluydu. Derken bir gün annesinin karnında bir sürpriz olduğunu öğrendi. Anne ve babası, "Oğlum, seninle birlikte oyunlar kuracak harika bir arkadaş geliyor," dediler. Çınar, yeni gelecek arkadaşıyla oynayacağı oyunların hayalini kurarak sabırsızlıkla bekledi. Bir süre sonra eve minik bir kuş gibi cıvıl cıvıl sesler çıkaran bir bebek geldi. Çınar ismini çoktan belirlemişti. "Anne, baba, kardeşimin ismi Umut olabilir mi?" dedikten sonra ismi Umut olmuştu. Umut'un gelişiyle her şey biraz değişmişti. Anne ve babası artık daha çok Umut'la ilgileniyor, sürekli onun altını değiştirip onu besliyorlardı. Çınar en sevdiği oyuncağıyla oynarken bile annesi "Şimdi olmaz oğlum, Umut'la ilgileniyorum" diyordu. Çınar kalbinde küçük bir öfke hissediyordu. Annesinin ve babasının Umut'la daha çok ilgilendiğini düşünüyor, bazen Umut'un en sevdiği oyuncağını saklıyordu. Bir gün Umut ağlamaya başladığında Çınar'ın da suratı asıldı. Babası bunu görünce Çınar'ı yanına çağırdı. "Çınar'cığım, canım oğlum, biliyorum ki şu anda çok üzgünsün ve biraz da kızgınsın. Bazen kalbimizdeki bu kocaman öfke balonunu dışarı çıkartmamız gerekir," dedikten sonra babası Çınar'a yumuşak bir yastık verdi. "Gel bu öfke balonunu birlikte patlatalım," dedikten sonra Çınar yastığa küçük yumruklar attı. Bir süre sonra yorulup durdu. İçindeki öfke yavaşça azalmıştı. Yerini neşeye bırakmıştı. "Biliyor musun, Umut da aynı senin gibiydi. O da yeni doğduğu için bazı şeylere alışmakta zorlanıyor. Tıpkı şimdi senin zorlandığın gibi. Peki söyler misin, sence şu anda Umut ne hissediyor olabilir?" Çınar babasının sözleriyle bir an durdu. Umut'un da bazen oyuncağını kaybettiğinde nasıl üzüldüğünü hatırladı. "Sanırım benim gibi biraz yalnız hissediyor olabilir," dedi biraz kısık ses tonuyla. Babası gülümsedi.
Empati denilen bu duygu bir başkasının ne hissettiğini anlamamıza yardımcı olur. Empati kurmak içimizdeki kötü duyguları küçültür ve kalbimizdeki sevgi balonunu büyütür. Umut da sana çok benziyor. Onunla oyunlar oynadığında, ona yardım ettiğinde ne kadar mutlu olduğunu görsen sen de mutlu olursun. Denemeye ne dersin canım? Çınar, yastığa vurduğunda küçülen öfkesini ve babasının sözleriyle büyüyen merakını hissetti. O günden sonra Umut'la daha farklı bir yaklaşımla ilgilenmeye başladı. Oyunlarında Umut'u da yanına alıyor, ona en sevdiği oyuncakları gösteriyordu. Umut büyüdükçe Çınar'a abi, abi diye sesleniyor, onu taklit ediyordu. Çınar artık biliyordu ki kardeş sevgisi dünyadaki en güzel şeylerden biriydi. Onu korumak ve yaşatmak en sevdiği oyunun bir parçasıydı artık. Çünkü biliyordu ki sevgi ve oyunlar paylaştıkça çoğalırdı. Şimdi söyleyin bakalım, sen de kardeşini sevmeye ne dersin tatlım? Gel kardeşim, birlikte eğlenelim. Gel kardeşim, sevelim, sevilelim. Sevgi, emek, sevgi, yürek, birlikte gülmek demek. Güneş doğar dünyamıza, kardeş demek, dünya demek. Bunu sakın unutma.